Sevgili herkes, cümleten merhaba, nasılsınız? Arkadaşlar bugün çok güzel bir eğitim programı yapacağız. Yapacağımız eğitim programını Metin kardeşimle birlikte yapacağız. Metin, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugünkü yapacağımız eğitim çalışmasında, bugünkü yapacağımız eğitim çalışmasında ombre, sombre, geçiş teknikleri ve pigmentasyon üzerine çalışacağız. Birbirinden güzel iki tane de mankenimiz var. Size böyle alabilir miyim? İdel, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Sizin isim neydi?
Beyza ben.
Beyza. Beyza bir arkanı döner misin? Saçları görelim. Beyza Hanım'ın saçlarına çok güzel bir ombre çalışması yapacağız. İdel, sen de bir arkanı döner misin? İdel'in saçları başlı başına bir sorun yaratacak bize. <laughs> İdel, saçında son iki senedir olan işlemleri söyler misin?
Ee, ombre yapıldı. Açma işlemleri çok fazla oldu. Kızıl boya, sarı boya, kırmızı boya oldu. Daha sonra da doğal renge dönme çalışması yaptık.
Evet, eğitim çalışmamız ve meslek hayatımız burada son buluyor bugün.
<laughs> Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Olmuyor ama hep izli izle. Şimdi bizim ilk etapta saç yapmamız gereken şey pigmentasyon.
Evet.
Pigmentasyonu normalde nasıl yapıyorsun Metin? Ya da uygulama yapıyor musun pigmentasyonla?
Tabii ki.
Nasıl bir uygulama yapıyorsun?
Saçımızı yıkarız önce. Yıkadıktan sonra güzelce kurula suyunu alırız.
Hı hı.
Daha sonra ıslak saça e, sizde sizde şöyle bir şey var.
Harikasın.
E, Siz biraz da boya çalıştırmak için oksidan kullanıyorsunuz. Biz oksidan kullanmıyoruz.
Sadece boya olarak giriyorsun.
Evet, sadece boya ve boya ve su.
Boya pigmentlerini nasıl patlatıyorsun peki oksidasyon olmadan?
Sıcak su.
Sıcak suyla.
Evet, siz soğuk su, ben sıcak su.
Evet. Senin saçları başlı başına bir sorun. <laughs> Bir deneme paketi attık, nasıl açıldığını gördük.
Ben videomu yap. Bir daha söylemeyeceğim.
Gayet güzel açılıyor. Aynı şekilde burada da bir pigmentasyon işlemi uygulayacağız ilk etapta. Güzelce senin de yıkama setini alalım.
Lerle.
Güzel bir problem.
Evet, ve hoş değil.
Yani bunun bir problem olduğunu
Gayet hoş değil yani. Yıkama olsun sanki. Üzülüyorum yani çünkü benimkiler şey istemiyorlar, gitmişsin onlara. Yurt dışında bir şey almıyorlar yani. Farkındaysan kendisi problemi sarılıyor. Ben sana diyorum ben şöyle bakmıyorum arkadaşlar. Herkes şey yapıyor. Herkes birbirine rezalet diyor.
Buyur Metin.
Mesela sarılacak problem yok. Sen onu şey yapıyorsun. Benim
Şöyle.
Belki konular böyle oluyor. Öyle düşünüyorum. Belki de.
Gene bir yan ayrım istiyorum. Atıyorum hiçbir şey yapmayacaksın. Senden önce bir kuaföre gitmiş. Saçı yapılmış aynen bu şekilde kızarık kızarık duruyor. Bunu normale çevireceksin. Yapmış olduğun dip boya. Yani şu burada değil de izlerin burada olduğunu düşün. Veya yeni yaptırmış ama dipler kızarık kızarık.
Evet.
Onu gidermek için. Aynı deminki sistem. Yedirdik. Sonrasında burgu. Bunu yaptığın zaman en uca kadar indiriyorsun ama sarılar asla buraya kadar kapanmaz. Sadece burada etki eder. Çünkü ilk etapta oraya yedirdik ya. Sonrasında saçı açınca saçın içerisinde zaten değmeyen yerleri var. Bu da normal dip kızarıklıklarını yok etmek için yapılan bir pigmentasyon. Onu da dene istersen.
Deneyelim.
Sadece kızarık yere sür bir tane. Harika. Yeter. Onu yedir oraya. Şu şekilde ilk önce.
Şimdi vuracaksın.
Yani. Bu çok olmadı. Bu düz pigmentasyon oldu.
<laughs> Tamam.
Hadi bir daha deneyelim.
Ya da bunu siz devam edin.
Yo yo onu yap. Zaten o düz olacaktı.
Tamam.
Diğerleri gibi oldu. Onda sorun yok. Şu biraz çıktı da.
Tamam.
Sadece kızarık yerin üzerine çalışıyorum. Hiç taşmadan.
Aa, tamam.
Sonrasında geçişi verdin. Burgu. Bu aynı zamanda şeyde de çok etkili olur. Komple açılmış saçlarda.
Bir gün de siz bizim salona gelirsiniz.
İnşallah.
Oradan da yayınlarsınız.
Saç bölümünde kaç kişi var çalışan?
Şu an beş kişiyiz.
beş kişi. Harika.
Toplamda beşiz.
Bir sonraki eğitimi sizin salonda düzenleriz o zaman. Orada direkt açma boyamalara gireriz. Suadiye'deyiz değil mi salon?
Yok, Ferah Mahallesi burası.
Ferah Mahallesi.
Çamlıca'da.
Arkadaşlar bu arada söylemek isterim. Metin Bey'le şu anda biraz da üst master olarak çalışıyoruz. Kendisi aslında çok başarılı bir sanatkardır. Ee, Çamlıca'da kendi üç katlıydı değil mi? üç katlı da çok güzel bir salonu var. Aşağı kendisinin linkini de bırakıyorum. Yolu oraya düşen muhakkak ziyaret etsin.
Geriye dön biraz.
Şimdi ilk başta başlarken Vidal Sassoon ayrımıyla başladık. Çapraz ayrım ki saçı bıraktığımız zaman şu yanlardan boş düşmesin, böyle dolu dolu gözüksün diye. Üstlere doğru çıktıkça artık Vidal Sassoon ayrımından Pierpoint ayrımına, yani çapraz ayrımlardan düz ayrımlara geçmeye başlıyoruz. Nasıl yapıyoruz? İlk başladığımızda çaprazı, bundan sonra artık saçı düzeltmeye başladık. Ta ki yan bölümlere gelene kadar çerçeve bölümlerine Pierpoint ayrımına devam edeceğiz. Sonrasında önlere geldiğimizde gene Vidal Sassoon ayrımıyla başlayacağız. Tepeye doğru Pierpoint düz Pierpoint ayrımına geçeceğiz. Metin Bey, yapmış olduğumuz krepe sisteminin santimlerden oluşan ismi neydi?
Airport.
Hayır, krepe.
Ne? <laughs>
Krepe. beş.
Aa pardon, çok özür dilerim. üç beş sekiz.
<laughs>
Ne yok?
Hadi bir daha dene.
<laughs> Yok pardon. beş sekiz on bir pardon. beş sekiz on bir.
üç beş sekiz krepe sistemi yeni çıkan bir sistem.
Evet.
Onu burada anlatmayacağız.
<laughs>
beş sekiz on bir.
beş sekiz on bir. üç beş sekiz nereden çıktı?
Bu şey gibi dokuz sekiz gibi herhalde. Darbuka ritmi var ya, onun gibi bir şey oldu bu.
Büyük olasılık.
beş sekiz on bir krepesi ombre, sombre ve dip röflelerde kullanılan bir krepe sistemidir.
Nasıl kestin?
Bu kesinlikle topuz krepesi değildir.
Düz kesiyorum ben. Ya bir kan falan.